İstanbul Üniversitesi birçok bölüm ile ortak alınan ders olan psikoloji dersinin 9. ünitesiyle devam ediyoruz. Psikanalitik yaratıcılığın bilinçli gerçek ile bilinçaltı dürtüler arasındaki gerilim vasıtasıyla ortaya çıktığını öne sürer. Yatırım kuramına göre yaratıcılığı oluşumunu sağlayan özellikler zihinsel tarz, bilgi, kişilik ve motivasyon. Bunlar arasında hafıza yoktur. Yani hangisi değildir gibi bir soru çıkarsa bu tür sorularda hafıza değildir. Yaratıcı düşüncenin özellikleri esneklik, akıcılık, orijinallik ve ayrıntılandırmadır. Bunlar arasında olmaması gereken tek boyutluluktur. Mistik yaratıcılık kimi zaman ilahi, kimi zaman ilahi olmayan ancak mutlaka ilhama dayanan bir süreçtir varsayımını öne sürmektedir. Eşik kuramı her zeki insan yaratıcı değildir ancak her yaratıcı birey en az ortalama bir zeka düzeyine sahiptir görüşünü öne sürmektedir. Yaratıcı bireylerin kişilik özellikleri yeni deneyimlere açık olma, bağımsız düşünme, belirsizliğe tolerans gösterme, risk alabilme. Bu özellikler arasında olmaması gereken içe dönüklüktür. Bir uyarının oluşturduğu çağrışımların birbirlerinden farklı alanlarda olması ya da aynı uyarının farklı açılardan ele alınarak yeniden tanımlanması esneklik düşünce özelliğini açıklar. Yaratıcılığı zihnin yapısı modeli ile insan zihninin bir parçası olarak tanımlayan kuramcı Guilford'tur.
Pragmatik yaklaşımı araştırma ve teorileri önemsemeksizin nasıl daha yaratıcı düşünebileceğine odaklanan ve teknikler önermektedir. Doğru bir ekosistem kurulduğunda bireylerin yaratıcı üretimleri de artacağını savunan kuramcı Amabile'dir. Bu ünitenin de sonuna geldik. Bundan sonraki ünitelerin devamını ve bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalımıza abone olun ve bildirimleri açarak takipte kalabilirsiniz. Videoda beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Şimdiden sınavlarınızda başarılar.